Ülkemiz bu iktidarın ortaklarıyla, görünür görünmez ortaklarla beraber Allah'ın her günü uydurduğu saçma sapan gündemlerden, ayak oyunlarından, millete tuzak kurmalarından bıkmış durumdadır. Kıymetli kardeşlerim, değerli dava arkadaşlarım, Türkiye yönetenlerin iktidarda kalmak, bir gün daha fazla kalmaktan başka bir gündemleri, hedefleri, vizyonları bulunmamaktadır. Türkiye derdi olmayanların millet derdi kalmayanların, adalet meselesi olmayanların milletimizin geleceği için söyleyecekleri de kalmamıştır. Onun için hep geçmişiz konuşuyorlar. Onun için adaleti, hukuku, hakkaniyeti, ahlakı, eşitliği, özgürlüğü duyunca rahatsız oluyorlar. Onun için milletimize umut vermek yerine korku veriyorlar. Onun için farklılıklarımızı zenginlik olarak görmek yerine tehdit gibi görüyorlar. Onun için kutuplaştırıyorlar. Onun için 83 milyon insanımızı bir araya getirmek yerine ayrıştırıyorlar. İşte gördünüz. Geçtiğimiz 29 Haziran pazartesi sağlayan bağlayan gece bir gece yarısı kararıyla Türkiye'nin en kaliteli kurumlarından birinin şehir üniversitesinin kapısına kilit vurdular. Bütün karanlık işlerini gece karanlığında çeviriyorlar. 28 Şubat'ta yerlerde sürüklenenlerin, hapislere girenlerin, okullardan atılanların kurdukları bir üniversite bizzat Tayyip Erdoğan tarafından zorbalıkla ve baskıyla kapatıldı. Bu zalimliği, bu kadarlığı, bu vicdansızlığı niye yaptılar biliyor musunuz? Bu kirli karara imza atan Cumhurbaşkanı Erdoğan, başta muhafazakar, dindar kesimler olmak üzere bütün topluma şu mesajı vermeye çalışıyor. Ya boyun eğeceksiniz ya da tasfiye olacaksınız. Bir de biz de buradan sesleniyoruz onurlu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak boyun eğmeyeceğiz. Boyun eğmeyeceğiz. Boyun eğmeyeceğiz. <laughs> İktidar ve 28 Şubatçı zihniyet. Biz 15 Temmuz'da FETÖ'ye boyun eğmeyenler bundan sonra da FETÖ artıklarına da 28 Şubat artıklarına da asla boyun eğmeyeceğiz. 17-25 saatlerini 17-25 ayarlayanlar. O günlerde FETÖ'nün sözcülüğünü yapanlar bugünlerde gelecek partisine sataşmaya kalkmasınlar. Bilsinler ki bizim mazimiz de temizdir, geleceğimiz de temizdir. Bizim FETÖ'ye karşı verdiğimiz mücadele de açıktır. PKK'ya karşı verdiğimiz mücadele de açıktır. 28 Şubat'a karşı verdiğimiz mücadele de açıktır. Bizim yerimiz, yanımız, arkamız milletin yanıdır, milletin yeridir, milletin arkasındayız. İktidar ve 28 Şubatçı ortaklarının Türkiye'si adaletsizliğin, hukuksuzluğun ve zorbalığın olduğu bir Türkiye'dir. Herkes kendilerine itaat etsin, kayıtsız şartsız itaat etsin istiyorlar. Farklı bir düşünce serdedilmesine, farklı bir görüş bildirilmesine asla tahammülleri yok. Farklı bir düşünceniz, görüşünüz, bağımsız bir yapınız varsa tehdit görülüyorsunuz ve işte şehir nüveskisi gibi cezalandırılıyorsunuz. Peki kardeşlerim, sizlerin huzurunda bir kez daha soruyorum. Siyasi rekabetin de bir ahlakı ve namusu yok mudur? Siyasi rekabet ederken birbirimize saygı duyamaz mıyız? Sizi kötülük yapmaktan bu iktidarı alıkoyacak hiçbir değerleri kalmadı mı? İktidarınızı korumak için her şeyi mübah mı görüyorsunuz? AK Parti'ye gönül vermiş kardeşlerimin bu yaşananlar karşısında içlerin kan ağladığını ben biliyorum. Ben o kitlelere genel başkanlık yaptım. Mitinglerine kat katıldım. O kitlelerin gönlü bu iktidarın uygulamalarından rahatsızdır. Onların vicdanı bu iktidarın onların çocuklarının okuluna gitti gittiği üniversitelerin kapatılmasından rahatsızdır. Evet. Şehir hepimizin. Şehir öğrencileri öyle diyordu. Şehir hepimizin. Biz bir de şunu söylüyoruz. İstanbul şehri de bizimdir ve bizim olacak. İstanbul Gelecek Partisi'nindir ve Gelecek Partisi İstanbul'da geleceği inşa edecek inşallah. Binlercesinin çocukların okuduğu Şehir Üniversitesi'nin kapatılmasını Cumhurbaşkanı en başta kendisine oy vermiş o AK Parti kitlelerini açıklayamaz. Ama geldiğimiz nokta herkesin başına ellerinin arasını alıp düşünmesini gerektiriyor. Artık Cumhurbaşkanı iyi ama çevresi kötü aldatmacasının daha fazla savunulacak tarafı kalmamıştır. Türkiye'deki adaletsizliğin, hukuksuzluğun, yasakçılığın, baskının, kötü yönetiminin sorumluluğu bizatihi Sayın Erdoğan'ın omuzlarındadır. Çünkü çevresini de bu cuntacı odaklarla dokuyan bizzat kendisidir. İktidarın yolu da, yol arkadaşları da ortada. Milletimiz olan biteni engin ferasetiyle görüyor, hiç merak etmeyin. Anadolu'nun her yerinden gelen haberler bunu görüyor. Şehir Üniversitesi'ni kapatma kararı aslında özgüven ve birikimden yoksun olanların. Yani özgüveni ve birikimi olmayanların nitelikli kaliteye düşmanlıklarının eseridir. Kendi birikimine güvenemeyen, ve özgün, özgüvenini kaybeden otoriter yöneticiler iki yolu tercih ederler. Senden daha nitelikli olanları ya tasfiye et ya da boyun eğdir. Bugün olan da budur. Şehir Üniversitesi'nin kalitesi onları korkuttu. Zannediyorlar ki kalite standardı ortadan kalkınca kalitesizlikleri görünmez olur. Mesela sıfır makaleli aray rektörlerin olduğu bir ortamda cehaletin örtülmesi daha kolaydır diye düşünüyorlar. Ama beni asıl üzen daha önce nitelikleri ve şahsiyetleriyle tevarüc etmiş benim de şahsen tanıdığım yök üyelerinin, akademi mensuplarının, milletvekillerinin, sivil toplum temsilcilerinin bilge lider Ali yakındığı taktik sessizliği tercih etmiş olmalarıdır. Kendilerinin de vaktinde takdir ettikleri, içinde bulunmaktan hissiyat olup mutlu oldukları bir vakfa kayyum atanması ve neticede Türkiye'nin kısa sürede en kaliteli üniversiteler arasına giren şehir üniversitesinin kapanması karşısında vicdanları harekete geçer diye düşündüğümüz dostlarımızın sükutu emin olun. Kibirle ve kinle bu üniversiteyi kapatanlar kadar belki daha fazla bizi üzmüştür. Bu sükut edenler zannediyorlar ki bir müddet sonra bu fırtına geçer ve onlar da kaldıkları yerden medeniyet, hikmet, irfan, bilgi, özgürlükler diye ahkam kesmeye devam ederler. Bu dostlarımız unutmasınlar. Siyasette taktik adımlar mazur görülebilir belli ölçüde. Ama ilim hayatında asla. Elde ettiklerini düşündükleri mevki, makam ve statü gibi, statü gibi taktik kazanımlar için susanlar bir müddet sonra önce kendi vicdanlarınca sonra hafızası son derece kuvvetli olan tarih nezdinde mahkum edilirler. Onları bir kez daha düşünmeye ve vicdanlarından gelen derin feryadı duyarak tepki vermeye çağırıyorum. Onlar da bilmelidir ki hiçbir güç vicdanlardan daha belirleyici, hiçbir makam savunulan değerlerden daha kıymetli değildir. Hiç kimse ilme ve vakıf geleneğine darbe vurulan 28 Haziran gecesini unutturamayacaktır. 29 Haziran'ı Gelecek Partisi olarak her yıl Akademik Özgürlükler Günü olarak anacağız. Nasıl 15 Temmuz unutulmamışsa böyle gecelerde de unutulmayacak. Daha önce söylemiştik arkadaşlar. Yıkmak kolay, yapmak zordur. Ama yine söylemiştik ve bundan sonra da söylemeye devam edeceğiz. Arkadaşlar, hiçbir şey bitmedi. Her şey yeni başlıyor. Her şey yeni başlıyor. Bugün başlıyor, bu saatte başlıyor, bu an başlıyor. Gelecek partisi olarak terk edilen her değeri tekrar yaşatacak, yıpratılan her kuruma yeniden itibar, itibar kazandıracak, tasfiye edilmeye çalışılan her geleceği, geleneği aslına ve zamanın ruhuna uygun bir şekilde bir kez daha ihya edeceğiz. Onlar korkuyu vaat edecek, biz ümidi dalga dalga büyüteceğiz Allah'ın izniyle. Değerli gelecek gönülleri, kıymetli kardeşlerim, geçen hafta Erdoğan sosyal medyanın kendileri için ne kadar önemli olduğunu anlatıyordu gençlere. Hatırlayacaksınız o malum programda. Hani şu Türkiye dislike yani beğenmeme rekoru karan konuşması. Orada sosyal medya çok önemli diyordu. Üzerinden dört gün geçti. Aynı Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medyayı YouTube'u kapatacağız dedi. Kapatmaya alıştılar bunlar. Kapatmadan edemiyorlar. İlla bir şeyleri kapatacaklar. YouTube'u, Twitter'ı, Instagram'ı, üniversiteyi ama en önemlisi vicdanlarını kapattılar. Vicdanlarını, yüreklerini kapattılar. Sizden her şey beklenir. Ülkeyi bir kabile devleti gibi neredeyse, bir aile devleti aklıyla yönetenlerden her şey beklenir. Peki rahatsızlık ne? Niye sosyal medyayı kapatmayı gündemlerine aldılar? Bir yasal boşluk mu var? Hayır. Bugün sosyal medyada bir suç işlenirse uygulanacak mühideler var. Bu platformlarda bir suç işlenirse gereken yapılabilecek yasal çerçeve var. Yeni bir düzenlemeye de ihtiyaç yok suç işleyenler çok rahatlıkla yakalandığı gibi cezalandırılabiliyor. Ama bir farkla. İktidarın trolleri, arsızları, çeteleri sırtlarını devlete dayayarak rahatça sayıp sövebiliyorlar. Bu ülkenin en saygın insanlarına itibar suikastı yapabiliyorlar. Onlar hakkında hiçbir yasal işlem yapılmıyor. Ellerini kollarını sallayarak dolaşıyorlar. Devam ediyorlar yazmaya çizmeye. Ancak iktidarı rahatsız eden herkesle ilgili hemen yasa işlem başlar Arkadaşlar ortada bir yasal boşluk yok. İnisiyatif farklılığı var. Kendilerinden yana olanlara tamamıyla inisiyatifler açık ama kendilerine karşı olanlara kapalı. Bu ülkenin kadınlarının hepsi onurludur. Sayın Esra Albayrak aleyhine yapılan o çirkin saldırıları üniversitenin kapatıldığı gün yüreğimiz yanarken en şiddetli şekilde kınadım. Bugün de kınarım, yarın da kınarım. Kadın Onurumuz namusumuzdur, kutsalımızdır. Kimseye onu dokundurtmayız. Ama diğer siyasi liderlerin aileleri de kutsaldır. Başak Demirtaş'a bir şey yapıldığında da karşı çıkmıştık. Karşı çıkmaya devam ederiz. Bizim için şu veya bu ideoloji yoktur. Bizim için sadece ve sadece insan onuru vardır. Siyasi mücadelemizi yaparız. Ama kim kadınımıza el dil uzatmaya kalkarsa Gelecek partililer olarak dimdik onlara karşı ayakta durur, her türlü mücadeleyi veririz. Kadın ve aile kutsalımızdır. Dokundurtmayız, dokunulmasına izin vermeyiz. Burada çifte standart açık. Bir tarafa açı, her türlü sayıp sormak serbest, diğer taraflara yasak. Geleneksel medyayı kontrolleri altına aldılar. Şimdi orada kimin konuşacağına, kimin neleri söyleyeceğini hatta karar veriyorlar çıkmadan pazarlıklar yapılıyor. Bütün Türkiye'den soruyorlar. Sayın Başbakanım niye sizi medyada göremiyoruz diye. Çok açık. Her gün bizi tartıştıkları televizyon kanalları bizi ekranlara çıkarmaktan çekiniyorlarsa bunun bir tek sebebi var. İktidar baskısı, iktidar baskısı, iktidar baskısı. Bir takım yasaklar hemen gündeme geliyor. Geneliksel medya kanallarında sizi rahatsız edecek hiçbir konuşma, hiçbir haber yapılamıyor. Ama sosyal medya platformlarını kontrol altına alamıyorsunuz. Mesajları, haberleri, kişileri engelleyemiyorsunuz. Sizi asıl rahatsız eden bu. Şimdi o zaman söyleyin. Bize medyayı kapatsalar, değerli kardeşlerim, bize medyayı kapatsalar, sosyal medyayı bile kapatsalar, milletin kalbini bize kapatabilirler mi? Biz gelecek partiler olarak her sokağa ineriz, her mahalleye gideriz. Türk mü, Kürt mü, Sünni mi, Alevi diye bakmaz. Her kapıyı çalar, her kardeşimizi bağrımıza basar, herkesle buluşuruz. Medyayı kapatabilirler, sesimizi kısamazlar. Sesimizi duyurmamak için mikrofonları kapatıp bütün kanalları aleyhimize çevirebilirler. Ama sesimizi sustursalar, yüreğimizi susturamazlar, susturamayacaklar. <laughs> İstediğiniz <giriş> açık. <türüyor> ne güzel. Doğru. Saraylar onların, meydanlar bizim. Medya onların, yürekler bizim, kalpler bizim, zihinler bizim. Sizden başka kimse konuşmasın. Sizin fikirleriniz, görüşleriniz dışında hiçbir görüş ortaya konulmasın istiyorsunuz, değil mi iktidar sahipleri? Sosyal medyadan rahatsızlık duymanızın temel sebebi bu. Gençler, Gelecek Partisi sosyal medyayı interneti sizlerin bu çağdaki en önemli özgürlük alanınız olarak görmektedir. Şu bu alana kim elini uzatırsa karşısında gelecek partisini bulacaktır. İktidarın gelecek vizyonu açık. Üniversiteyi kapat, sosyal medyayı kapat, Türkiye'yi kapat. Bizim de gelecek vizyonumuz açık. Üniversiteleri açacağız. Medyanın önünü açacağız ve Türkiye'yi dünyaya açacağız Allah'ın izniyle. Kıymetli kardeşlerim, bugün herkes için eşit ve şeffaf bir şekilde işleyecek hukuk mekanizması ortadan kalkmıştır. Adalet sistemimiz güven duyulan değil, korkulan bir mekanizmaya dönüşmüştür. Milletimiz toplumsal farklılıklarımızı kendisine siyasi sermaye yapanların geleceği inşa edemeyeceğini görmektedir. Milletimiz korkularla ve tabularla siyaset yapanların ülkemizin yarınlarına mühür vuramayacağını bilmektedir. 20. yüzyıla ait sorunlarla siyaset yapanların Türkiye'nin 21. yüzyıla sunacakları bir vizyonları bulunmamaktadır. Türkiye yeterince geçmişte yaşadı. Türkiye yönetemeyenler de hep geçmişte kaldılar. Cumhuriyetimizin 100. yılına girerken ulaşmak üzere olduğumuz bu dönemde ülkemizin sorunlarının çözümü güçlü bir gelecek vizyonuyla ve gelecek tasavvuruyla mümkündür. Türkiye'nin geçmişte bırakması gereken sorunlardan beslenenlerin ortaya çıkardığı karamsar tablo baştan aşağı değişecektir. Şimdi yapmamız gereken zihinlerimizi özgürleştirmek, zihinlerimizi özgürleştirmek, yenilemek, toplumsal bağlarımızı kuvvetlendirmek, esaslı muhasebeler yaparak isabetli dersler çıkararak yola koyunmaktır. Geleceğimizi inşa etmektir. Partimiz temel hak ve özgürlükleri korunduğu, ayrımcılıkların son bulduğu, adil ve müreffeh bir Türkiye vizyonu ile yola çıkmaktadır. Aziz milletim, ülkemizin değişik köşelerinde onların yasaklamaya çalıştığı sosyal medya üzerinden bizi izleyen kardeşlerim, iktidar ve ortakları uzunca bir süredir Türkiye'yi yönetemeyecek bir aziyet için hissettirdiler. İktidar ve ortakları uzunca bir süredir sanal bir dünyada yaşıyorlar. Maalesef Türkiye sosyal medya kampanyalarıyla devlet yönettiğini zanneden bir iktidarın elinde her geçen gün itibarını, refahını ve geleceğini kaybetmektedir. Ciddiyetsizlik, liyakatsizlik ve cehalet bunların en önemli özelliğidir. Artık hiçbir işi ciddi iş hakkıyla yapamıyorlar. Artık asgari liyakat gerektiren hiçbir işin üstesinden gelemiyorlar. Bu iktidar 2001'de bakın Türkiye ekonomisi tarihinin en büyük krizine sokan ve adeta iflasa götüren ortayla beraber milletimizin son yıllardaki birikimlerini de tek tek heba ediyor. Bugün Türkiye ekonomisi tarihimizin en ciddiyetsiz, en liyakatsiz, en cahil kadrolarının elindedir. Türkiye'de geçmişte oldukça kötü ekonomi yönetimleri oldu. Ancak şunu açıkça söyleyelim. Hiçbir dönemde bu dönemde olduğu kadar ağır bir liyakatsizlik, cehalet, yolsuzluk ve milletimizin geleceğinden çalan bir yönetim olmadı. Bugün ekonomimizi ayağa kaldıracak, sürdürülebilir, büyümeyi hayata geçirecek ve hepsinden önemlisi milletimizi hak ettiği insan onuruna yakışır bir hayat standartına kavuşturacak kurumlar ayaklar altındadır. Bugün milletimizin alın teriyle oluşan kamu kaynaklarının savrulduğu, sorumsuzca harcandığı Hesap vermeksizin tüketildiği bir iktidar var. Yetim hakkını yiyen bir iktidar, bir umursamaz iktidarla karşı karşıyayız. Bu yolsuzluk düzeni dünyada ve ülkemizde bildiğimiz kaba yolsuzluk, çürümüş yönetim ve rüşvat bataklığının çok ötesindedir. Bunu yeni bir kavram sistematik yolsuzluk diyoruz. Sistematik yolsuzluk düzeni. Artık eskiden olduğu gibi arsızın, hırsızın, korkmayanın kamu malına ve kaynağına üşüşmesinden bahsetmiyoruz. Bugün tecrübe ettiğimiz sistematik yolsuzluk, bizati kamu kaynaklarını israf etmek, belli sermaye gruplarına bu kaynakları peşkeş çekmek, baştan aşağı birlerini kalkındırmak için milletin bütün gözünü boyayan israflarla ülke ekonomisinin kaynaklarını tüketiyor. Artık şeffaf kamu ihalesi kalmadı. Artık herkesin eşit rekabet şartları kalmadı denetlenebilir, kar zarar hesabı yapılan yatırımlar kalmadı. Artık kamu malı bu iktidar için millet adına kullanılabilecek bir kaynak değil, kendi ikballeri için harcanan milletin paralarıdır. Gelecek Partisi bu sistematik yolsuzluğa son vermek üzere yola çıkmıştır. Gelecek Partisi milletin kaynaklarını bir grup çıkarcının berantiyecinin sömürmesine son vermek üzere yola çıkmıştır. Gelecek Partisi bu iktidar ve ortaklarının milletin kaynaklarını şatafat içinde tüketmesine karşı koymak için yola çıkmıştır. İktidarın ekonomideki olumsuz gidişi, kendi yaptığı hatalar yerine küresel piyasalardan gelen döviz ataklarına, sözde dış mikratlara bağladığını sizlere son dönemlerde aktarmaya çalıştım. İktidar ekonominin sorunlarını, kadrolarının acizliğini, yetersizliğini, akıl dışı tek merkezi yönetim tarzının yol açtığı sıkıntıları ülkeyi adım adım dünyadan uzaklaştırarak çözmeye çalışıyor. İktidarın koyduğu yanlış tesisler nedeniyle ülke her geçen gün daha kapalı bir ekonomi haline geliyor. Tekrar altını net bir şekilde istiyorum Bugün yatırımcılar nezdinde Türkiye sermaye kontrol uygulayan bir ülke konumundadır. Bunu da sözüm ona milli ekonomi diyerek aktarıyorlar. Allah aşkına bunların milli herhangi bir yeri kaldı mı? Bu milli ekonomi dedikleri ekonomiyle ülkeyi neye ne, Bakınız hal milli ekonomi bundan dört yıl önce yani ben başbakanlığı bıraktığımda 2,9 olan döviz kurunu 7 liraya çıkarmamaktır. On bir, do on bir bin dolar olan kişi başına geliri dokuz bin dolara düşürmemektir. 864 milyar dolar olan milli geri 743 milyar dolar düşürmemektir. Küresellikte on yedinci olan ülkemizi on dokuzunculuğa düşürmemektir. 49 milyar Türk lirası olan faiz dışı faiz harcamalarını 104 milyar liraya yükseltmemektir. Yüzde altı buçuk olan enflasyonu yüzde 12'ye çıkarıp milleti milletin rızk peşine düşmesine sebep olmamaktır. Değerli kardeşlerim israf ve kötü yönetim yüzünden Merkez Bankası'nın 40 milyarlık yedek akçesine göz diktiler bunlar. Arka kapı operasyonlarıyla 77 milyar dolarlık rezervlerini Ülkenin dışarı sattılar. Yıllık potansiyel büyüme oranı yüzde %4.5 olan Türkiye, ekonomi yönetiminin bu beceriksizliğiyle son iki yılda %2.1 kalkınabilmiştir. Bunlar ekonomiyi baştan aşağı kaynakları tükettiler.